Ve Güllü efendim. Gül Tut asıl adı ama Güllü'dür bizim hepimizin gönlünde taht kurduğu ismi. Daha 52 yaşındaydı ve hayatını kendi evinde, evinin camından düşerek kaybetti. Roman havası oynarken camdan düştüğü iddiası vardı. Yerin çok kaygan aldığı, pencerenin çok kısa olduğu, dolayısıyla orada kayıp düşmüş olabileceğine dair bir iddia var. Bir şekilde medya bu konunun üzerinde duruyor. Efendim eski patronu sürekli mutlaka öldürülmüştür diyor. Böyle bir durum, bir sır perdesi var ve biz bu perdeyi henüz aralayamadık. Son olarak oğlu Tuğberk Yağız Gülter'in ifadesi ortaya çıktı. Güllü'nün kamera kaydında da dikkat çeken detaylar var. Çünkü o 4 dakikalık kesintisiz görüntüye de ulaştı. Medya mensupları da savcılıkta. O görüntüde de şüphe uyandıran durumlar var. Bir bakalım efendim son duruma.
Arabesk ve fantezi müziğinin kraliçesi Güllü 26 Eylül'de hayatını kaybetmişti. Ancak günlerdir ölümündeki sır perdesi çözülemedi. Kimi düştü dedi, kimi ise cinayete kurban gittiğini ileri sürdü. Oğlu Tuğberk Yağız Gülter'in emniyetteki ifadesi ortaya çıktı. Annem sevgi dolu bir insandır, kimseyle kötü değildir dedi. Yerlerin kaygan ve cilalı olduğu yönündeki iddialara Gülter ifadesinde bizim dairenin yerleri laminanttır ancak çok fazla kaygandır. Daha öncesinde ben de annem de yere çok düştük diye yanıt verdi. Camlarınsa bel hizasında olduğunu, annesinin ise alkolün etkisiyle camı açmak istediği sırada ayağının kayıp düşmüş olabileceğini düşündüğünü söyledi. Öte yandan tartışmalara konu olan Güllü'nün banyodan çıktığı ve odaya gittiği anların ham hali de ortaya çıktı. 4 dakikalık tam görüntüde odadan anlaşılmayan seslerin duyulduğu fark ediliyor. Ortaya çıkan ham görüntüler soruşturmayı da derinleştirdi. Görüntüler detaylı analiz için Bursa Bölge Kriminal Laboratuvarı'nda incelemeye alındı. Soruşturma Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından titizlikle inceleniyor.
Evet ya birazcık üzerine konuşacağız galiba bu haberin. Onu söyleyeyim. Yani biraz dediğim bir süre daha gidecek gündem. Kafalarda soru işareti kalacak mı kalmayacak mı? O çünkü savcılık da çok ciddi bir inceleme yürütüyor. Bakalım ortaya çıkacaktır ne oldu. Şu ana kadar bende yarattığı şahsi intiba kaza olduğu yönünde. Yani bir kaza sonucu düşmeyle karşı karşıya olduğumuz yönünde ama gün doğmadan neler doğar.